Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi iki Ocak iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Hoka erkek ayakkabı altı bin sekiz yüz lira. Armani Exchange erkek ayakkabı altı bin lira. Armani Exchange kadın ayakkabı beş bin beş yüz lira. Veja kadın ayakkabı dört bin beş yüz lira. Skechers erkek ayakkabı üç bin altı yüz lira. Skechers erkek ayakkabı üç bin iki yüz lira. Skechers erkek ayakkabı iki bin iki yüz lira. Calvin Klein erkek ayakkabı iki bin iki yüz kırk dokuz lira. Sezeray Filiz altı kapaklı iki çekmeceli gardırop altı bin lira. Evdemo Lunch çok amaçlı koltuk on üç bin lira. Remax Ada Portmanto beş bin lira. Evdemo Eylül dört kişilik mutfak masa takımı dört bin sekiz yüz lira. Evdemo Meta çalışma masası iki bin dört yüz lira. K Z Y Mobilya sekiz raflı çok amaçlı dolap iki bin lira. Sezeray Senem banyo dolabı bin dört yüz doksan dokuz lira. Sezeray Roma T V ünitesi bin altı yüz lira. Evdemo Arya kahve köşesi çok amaçlı dolap üç bin üç yüz lira. Turksit sekiz yüz yedi file çalışma koltuğu bin dokuz yüz lira. dört programlı bulaşık makinesi on bin lira. Buzdolabı on dokuz bin beş yüz lira. on kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin lira. Samsung elli beş inç dört K Ultra H D uydu alıcılı Smart L E D T V yirmi yedi bin lira. ViewSonic Full H D I P S ergonomik monitör beş bin sekiz yüz lira. H P Soundbar kablolu multimedya hoparlör bin lira. Xiaomi Redmi on üç iki yüz elli altı gigabayt sekiz gigabayt RAM cep telefonu sekiz bin yedi yüz lira. iPhone on altı Plus yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu altmış yedi bin sekiz yüz lira. Brother ev tipi mekanik dikiş makinesi altı bin beş yüz lira. Philips yedi bin serisi buharlı ütü iki bin lira. Samsung Smart Tag iki takip cihazı yedi yüz lira. Philips Aqua Plus sekiz bin serisi şarjlı dikey süpürge on sekiz bin lira. Aox Barmix üçlü blender set sekiz yüz lira. Homend Royalty cam demlikli çay makinesi bin beş yüz lira.